Gözünü dört aç kalabalıklar.
Siz bu tarafa, siz de bu tarafa dağılın! Hadi!
Gelenler var, çabuk saklan!
Çeto, sen misin?
Evet, Azrail'le beraber geldim seni gebertmek için. Kaltak, bütün her şeyi sen hazırladın, değil mi?
Ah, dur Çeto, yalvarırım! Vurma bana, vurma! Ah, ah, yeter artık, Allah'ını seversen vurma acı!
Sana mı acıyacağım? Yaptığın kahpeliklerin cezasını şimdi vereceksin!
Ah,
Söyle!
öldürme, ne istersen yapacağım, kontun yerini bile söyleyeceğim sana!
Söyle diyorum sana, söyle!
Adanın arka tarafında küçük bir kulübe var, oraya gitti, oraya!
Ölümün benim elimden olacak!
Ah! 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 Ah!
Gel buraya! Kaçma!
Ah, yapma! Ah! Vurma! Ah, ah, ah!
Konuş, doğru mu?
Doğru söylüyorum, niye yalan söyleyeyim? Olan oldu artık! Her şeyi söyledim sana, her şeyi! Ah! Ah! Adanın arka tarafındaki kulübeye gitti dedim! Ne olur bırak! Ah! Ah!
Şimdi suyun ısındı.
Ah! Ah! Yapma! Ah! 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 Yapma! Ah!
Geber! Geber! Söylemiştim sana, değil mi?
Sersem herifler! Ateş edin! Gebertin hepsini! Hadi sallanmayın! Sağ komayın!
Osman! Osman! Kim yaptı bunu sana? Osman ölmemen lazım. yirmi beş milyonu düşün. İşin sonuna geldik Osman.
Beni Kobra Ahmet vurdu. Bana kısmet değilmiş abi. Hakkını helal et. Hakkını helal et.
Osman! İntikamını alacağım Osman. Alacağım intikamını.
Geliyor, çabuk önünü kes, oyala onu! Ağır ol!
Dikkat et! Bu taraftan geliyorlar. Saklan!
Erkin, dikkatli ol! Gel bakayım, bu da benden! Aha!
Yürü!
Olamaz!
Sakın kıpırdayım deme!
Sen ha? Demek büyük şef sendin.
Madem ki şef olduğumu öğrendin, şimdiye kadar yaptığın hataları hayatınla ödeyeceksin.
Al, bütün bu paralar senin olsun. Her istediğini yaparsın bu paralarla. Hayatın boyunca yetecek kadar para var burada. Tek öldürme beni, al!
O paralar zaten benimdi. Malların bütün sevkiyatını sana bırakmıştım. Yerlerine teslim edip alacağım paraları bana İsviçre'ye göndermen lazımdı. Niye unuttun?
Doğrusu hiç tahmin etmiyordum vefalı Arap İsmail'in büyük şef olduğunu.
Söyle nerede paralar?
Paraları bulsam bile sen de öleceksin.
Söyle diyorum sana! Söyle!